Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Kille yani Elif Merve ile beraber şey oynuyoruz. Bu arkadaşım bu arada Elif Merve ile beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlatıyorum. Biri daha geldim. Şimdi bakalım kim katil olacak arkadaşlar. Vermesin. Neyse bari görevleri yapayım. Bakayım görevlerimi. Elektrikte görevim var. <clears throat> Bütün görevlerimi bitirdikten sonra reaktörü şey yaptılar arkadaşlar. Hemen yapalım. Şuradan sabotaj yaptılar. Aa, biri ölmüş. Bakalım kim reportlanmış. Bir dakika. Elektrikte bulmuş. <clears throat> Bakalım kim? Bence arkadaşlar self report olabilir. O yüzden kırmızıya verdim. Yani herkes olabilir şu an. Ben Red'e verdim yazacağım. Tamam arkadaşlar, şu an oylama bitiyor yavaş yavaş. <laughs> Arkadaşlar, hey guys, I'm the imposter dedi. Bu arada beni neden suçluyor? Pink or purple diyor. Beni mi suçluyor anlamadım. <clears throat> Şimdi birileri verecek bir imposter var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Katil değilmiş ya. Nasıl katil olamaz ya? Aha, sabotaj yaptılar. Aa bak şurada görevim varmış. Hemen yapayım. Yaptım. Tamam, şimdi hemen sabotaj için şey yapmamız lazım. Sen değilsin değil mi dostum? 80 80 ay. Oo, onlar yaptı ben ne kadar. Umarım sen değilsindir Elif. Ben Elif'le gezeceğim. Dur ya, beyaz az önce buraya mı geldi? Elif'miş. Elif'le Purple'mış.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Elif gülüyor. Olamaz, yandık. Yani maalesef arkadaşlar. Maalesef. Elif de çok güzel <laughs> giymiş. Bakalım arkadaşlar, bu arada Among Us'ta yeni yılbaşı için şey geldi arkadaşlar. Holiday 18 Hearts Bundle. Görüyorsunuz, ben alamıyorum bunları. Burada işte skinsler falan var. Ben alsam arkadaşlar bunu yok, bunu almazdım. Bilmiyorum, alırdım bir şeyler. Aynı Elif'in üstündekini alırdım ya da ya. Elif'in üstünde şu an bir şey yok ama ya neyse. Şimdi 10 kişi olalım, başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi 10 kişi olduk. Başlatıyorum. Ve başlattım. Bakalım kim katil olacak. Hadi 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 hadi. Allah'ım ne olur ben olayım. Şu an katil olmak çok istiyorum. Ne oldu ya? Arkadaşlar imposter, 3 imposter var şu an ve aralarından bir tanesi benim. Çok mutluyum şu an, Elif'i öldürmek istiyorum ilk. İlk önce Elif'in yönünü tuttum. Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Çok şeyim şu anda. Şu an Elif nereden geliyor bilmiyorum. Gelecek mi ya? Onu öldürmek istiyorum. Ana ne oldu? Kimseyi öldüremedik. Şuraya yazayım. Dur. Şuraya da bir üzgün yüz koyayım. Şunu şuraya alalım arkadaşlar. <clears throat> Elif de burada arkadaşlar. Bu arada Elif benim kankam. O şu an kanalı yok. Umarım açar. Şimdi inşallah tek olurum ve başlatıyorum. Bir imposter olacak sanırım. Evet, bir imposter olacak. Bakalım, Allah'ım ben alayım mı? Ben alayım. Arkadaşlar çok, çok, çok şanslıyım şu anda. Şu an çok mutluyum. Şu an kişiyi öldürebilirim ama şu an öldürmeyeceğim arkadaşlar. Şuradaki görevi yapıyormuş gibi davranacağım. Şimdi burada bir yok. Şimdi şuraya geçelim. Elektrikte bence birileri vardır. Evet, dediğim gibi. Şimdi öldürdüm, kaçmam lazım. Kaçtım mı? Imposter olmak çok kolay. Aa, Elif etmiş.
<laughs> Arkadaşlar, blue diyor. Ok dedim arkadaşlar. <laughs> Benim olduğumu bilmiyor. Benden şu an hiç şüphelenmedi. İyi ki kaçmışım. Arkadaşlar, şimdi Blue'ya veriyorum. Yanından geçti. Tamam kanka. Blue. Blue o zaman. Arkadaşlar, burada Elif Merve'yle şeyler, videolar istiyorsanız bu videoyu en fazla 10 like bekliyorum arkadaşlar. 10 like gelirse devamını çekeceğiz. <clears throat> Hadi verin bakalım. Yellow, blue. Dur. Yellow, go dedim. Yellow hadi dedim arkadaşlar. Bye bye yaptı. Arkadaşlar, şu an Elif kesinlikle %100 Blue'nun olduğunu düşünüyor ama imposter benim arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı <laughs> ve herkes Blue'ya verdi. Şimdi bakalım, <laughs> Elif Merve çok şaşıracak şimdi bence ve değil. Elif benim imposter. <laughs> Arkadaşlar, şimdi bunlar şeye hazırlanıyordur. Basmaya. Ben o zaman bir sabotaj yapayım. Onlar da basmasın. Zaten sabotaj sırasında basamazlar. Sabotajı bir yani birini düzeltmesi lazım. Ve şimdi ben de Elif Merve ile beraber gidiyorum. Ve ona imposter olduğumu göstereceğim. Ve sonra da onu öldüreceğim. İlk önce şu kapatamıyoruz zaten arkadaşlar. Öldürünce bitiyor. Giderken öldüreceğim Elif. Arkadaşlar, kazandım. Kazandım. Şu an çok mutluyum. Arkadaşlar, bu arada son turumuz olacak ve biraz kişi olurum. Başlayacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Bayağı bir kişi olduk. Başlatacağım şimdi. 8 kişi olduk. Mükemmel şu an. Bir dakika arkadaşlar, hemen şey yapmak zorundayım. Yoksa bu kenardaki şeye gidemez ve ben görevlerimi göremem. Arkadaşlar, crewmate olduk. İki tane görevimizi yapalım. Şimdi burada bir görevimiz varmış. Bu görevi hiç sevmiyorum.
Hemen 20 tane taşıralım. Bence siyah gibi geldi arkadaşlar. Çünkü görev yapmıyor. Sanki kill'in süresini bekliyor gibi ve direkt biri öldü. Sanırım Elif öldü. Yok, Elif ölmemiş. Tamam. Self report da olabilir. Şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <clears throat> Where dedim. Self diyorlar. Self report olabilir. Kafeteryada bulmuş arkadaşlar. Bence self report çünkü kafeteryada herkes göreve gitmişti. Arkadaşlar büyük ihtimalle o. Yani şu an 3 kişi Red'e verdi. 2 kişi de Blue'ya verdi. Red gidecek arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, impostermış. Son bir tane imposter var. Umarım biz kazanırız. Ve tekrar biri sabotaj yaptı. Bir imposter. Hemen o şeye gidelim. Sabotajın olduğu yere. <clears throat> Evet. Ben bir çıkmak istiyorum. Dur. Bakalım Elif'i öldürecekler mi? Yok. Tamam. Şöyle yaptık. Mükemmel. Şimdi kapattılar arkadaşlar. Şimdi şu an bir yere kaçamayız. Burayı kapattılar. Burayı da kapattılar. Şu an büyük ihtimalle mor olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hep bizi takip ediyor. Ben izleyeceğim onları gizlice. Bence mor arkadaşlar, purple. Evet, Elif bastı ve purple'ın olduğunu söyleyecek. Purple yazdım arkadaşlar. Yine mor yazdım ben. Ha, beni suçluyor arkadaşlar. <clears throat> Yalan atıyorum ama bence de arkadaşlar mor. Purple ise blue diyor. Arkadaşlar eğer purple değilse <laughs> arkadaşlar purple şey konuştu, Türkçe konuştu. Ve kaç kişi verdi? Arkadaşlar iki kişi bana verdi. Elif, Merve ile biz Purple'a verdik. Yani arkadaşlar şu an bir haksızlık oluyor. Bildiğiniz blue moru tutuyor arkadaşlar. Olamaz. Kafeteryanın kapılarını kapattı. Elif nerede? No. Elif burada kalmış. Elif burada kalmış.
Elif, Elif. Bak oksijeni bozdu. Bir şey imposter. Admindekini yap. Ben de buradakini yapayım. Yine buradaki görevim var ya. Daha 20 tane olmamış mı? Arkadaşlar. Dur, ne diyor purple? Purple yani mor beni suçluyor. Purple kill diyorlar arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu an. Kim? Ay arkadaşlar şu an çok heyecanlı. Pink diyor. Blue da şeyi anladı ve şu an purple gidiyor, bakalım purple mıymış? Ana değilmiş. Abo arkadaşlar. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha çok böyle Elif Merve ile videolarımızı istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.